Sıra Sende 8'li arkadaşlar, devam edelim. Günde 4 ölçek şurup içen Burcu Haziran ayında kaç mililitre şurup içtiğini bulmak istiyor. Bir ölçek 3 mililitre olduğuna göre Burcu Haziran ayında kaç mililitre şurup içmiştir? Öncelikle yapmamız gereken, Haziran ayı kaç gün çekiyordu arkadaşlar? Hemen yöntemimizi yapacağız. Haziran. Hazır mısın Haziran? Bakacağız. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Aa, bu da mı 30 gün? Bir daha sayıyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. 30 günmüş arkadaşlar. Sistem şaşırmaz. O zaman Haziran ayı 30 gün çekiyormuş. Peki bizim Burcu ne yapıyormuş? Günde 4 ölçek şurup içiyormuş. Onu da şunu yazacağım. Yani 4 çarpı 3 diyorum. Bir ölçek 3 mililitre olduğu için 12 mililitre şurup içiyor. 30 ile 12'yi mi çarpacağız? Yani sıfırı görmeden 3 ile 12'yi çarpacağım. 36 değil mi arkadaşlar? Sıfırını da koydum. 360 mililitre ne yapıyormuş Burcu? Haziran ayında şurup içermiş. Afiyet olsun. Haziran ayında da üşüttünüz mü kardeşim bu sıcak aylarda? Lütfen dikkat edin kendinize çocuklar. Haydi bakalım. Ne yapalım? 9. soruyla buluşalım.